Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Tüpraş'ı incelemek istiyorum Aralık ayı için. Şu anda dört yüz otuz sekiz liralardan işlem görmekte haftanın son işlem gününde. Arkadaşlar bakın, açıkça sizi uyarıyorum. Özellikle TÜPRAŞ hissesinde bulunanlar. Sizlere amacım korku ya da panik yaratmak değil. Ancak sizin biraz daha tedbirli olmanız lazım. Çünkü petrol fiyatlarında iki aydır gözle görülür bir düşüş var. Tabii Türkiye'de bu oynamıyor, benzin fiyatları, mazot fiyatları o ayrı konu da yine de buna dikkat etmek lazım. Bir, ikincisi bu kadar da doygunluğa ulaşmışsa bir hisse, borsa tüm Türkiye'nin rekorlarını kırdıysa, tüm Türkiye zamanlarının rekorunu kırdıysa orada bir dikkat etmek lazım. Üçüncüsü de önemli olan teknikte de düşüş onayını aldıysa daha dikkatli olmak lazım. Bakın şuradaki son oluşturduğu trendi görüyorsunuz. Bunu kırmış durumda. Bu kadar. Bitti. Burada kontrollü olmanız lazım. Bakın alın ya da satın demiyorum. Sadece kontrollü olun, izleyin, bodozlama dalmayın. Teknik açıdan rakamlarına bakalım. Şimdi önemli rakamlara bakalım. Burada dedik ki bu en son oluşturduğu yükselen trend bölgesini aşağıya kırdı. Artık teknik açıdan bunun ilk başta bir dört yüz on bölgelerine doğru gelmesi lazım. Ki ben burada bu düzeltmenin bu kadar olacağını düşünenler arasında değilim. Bu benim fikrim. dört yüz onda bir iki tepki verdikten sonra kendisinin asıl üç yüz altmış bölgesine, şu bölgeye geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu biraz daha renkli yapalım. Bakın üç yüz altmış bölgesine geleceğini ve şu Temmuz'da başlattığı yükselen trend bölgesine değeceğini, yani bu bölgeler üç yüz altmıştan geçiyor, üç yüz elli üç yüz altmıştan geçiyor. Buraya geleceğini düşünenler arasındanım. Yukarıda ise bir yükselişin gelebilmesi için biz tamam artık teknik açıdan düşüş onayı aldı, yani düşmesi lazım ama işte sürekli para girişi oldu. Bir anda yukarı fırladı gitti, işte düşecek diyenleri patlattılar. Yukarı çektiler yine diyelim. Bunun arkadaşlar bundan emin olabilmemiz için dört yüz altmış üstünde şöyle bir günlük kapanış yapması lazım. dört yüz altmış üstünde. dört yüz altmış üstünde kapanışlar gelirse orada sakinleyebilirsiniz. Ama dört yüz altmış üstünde kapanışlar gelmedikçe ilk başta dört yüz on, daha sonra da buranın aşağısında üç yüz altmış bölgesi olacaktır. Bir de borsada şuna dikkat edelim tabii ki. Borsada e, BIST yüz endeksinde hemen gelelim şu grafiğe. Bakın burada bir düşen onayını almaya gidiyor. Şöyle çizgimizi çekelim.
Bakın görüyor musunuz şimdi? Şu bölge test ediyor şu anda borsa. Yükselen trend, destek bölgeleri, kırılım ve şimdi de bu kırılıma gidip test etmeye çalışıyor. Bakalım bu bölgede genelde şu olur grafiklerde, düşen trend kırıldı mı? Kırdığı bölgeyi test eder, geri yükselir kırdığı bölgeye ve oradan satışın yer aşağıya gelir. Bu bölgelere dikkat edin. Burası da kaçtan geçiyor? Bakalım borsa beş bin üzerinde kapanacak mı, kapanmayacak mı? Ben de çok merak ediyorum açıkçası. Bu videonun aktaracaklarım bu kadar.